Merhaba arkadaşlar. Kar küresi yapacağız şimdi. Ve hadi başlayalım mı arkadaşlar?
Başlayalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar merakla bekliyor.
Aha.
Bir adet kardan adamımız var. Bir adet kavanozumuz. İçine azıcık su doldurdum. Birazcık da sim koydum. Ve şimdi ne yapacağız Defne? Lina?
Kar küresi.
Sen de konuş anneciğim.
Kar küresi.
Evet, kar küresi. Bugün böyle bir etkinlik yapalım dedik arkadaşlar. Bakalım istediğimiz sonucu alabilecek miyiz? Nasıl oldu arkadaşlar? Bakın. Defne, Lina. Beğendiniz mi?
Hı hı. Ama istediğimiz gibi olmadı.
Neden?
Bak.
Tamamen dolu değil.
Evet.
Doldurduğum zaman da şey oluyor. Bu sefer gözükmüyor. Ama içinde simler var ya anneciğim. İstersen doldurayım. Hiç problem yok.
Anne.
Efendim.
Niye elimizi sokmayacağız?
Neyi yapmayacağız?
Niye elimizi sokmayacağız?
Tamam, ben vereceğim. Oynayacaksın suyla. Tamam, suyu çoğalttık arkadaşlar. Defne ve Lina suyu az buldu arkadaşlar. Şu an suyu doldurdum. Nasıl? Yakından da bakın arkadaşlar şöyle.
Ama benim yüzüm gözükmedi o zaman.
Tamam, seni de göstereceğim aşkım.
Bak benim yüzüm gözükmüyor.
Şöyle yapalım. Beğendiniz mi?
Evet. Kardeşim
Lina. Lina'nın uykusu geldi anneciğim. Uyku saatiniz geldi ya.
Kardeşim niye küstün bana?
Lina. Lina. Beğendin mi kar küresini? Kar küresi içindeki ne? Ne koydu anne kar küresinin içine?
Şöyle.
Ne?
Şöyle. Sıp. Na. Ama şey gördün mü için?
Kardan adam koyduk. Arkadaşlarınıza şöyle bir göstereyim yakından.
Anne bana da söyle.
Tamam, sana da söyleyeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlarımıza.
Anne bana da söyle.
Şöyle.
Bu. Anne.
Anneciğim bak. Defne, kar küremizin içinde ne var?
Tabii ki de kardan adam.
Kardan adam.
Kardan adam.
Kardam değil, kardan adam.
Kardan adam.
Beğendiniz mi etkinliğimizi? Arkadaşlar bugünkü etkinliğimiz de bu. Yarın <laughs> görüşmek üzere. Beğendiyseniz yorumlarda belirtin lütfen.
Anne şimdi oynamayacağız.
Tamam, sim vereceğim anneciğim ben size. Arkadaşlar kullanmış olduğum su, kardan adam obje, bir de sim.
Anne, anne, anne. Anne, yüzümü sürmek istiyorum.
Tamam, sim sürerim anneciğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Defne abone olmayı,
Çintine basma ve like atmayı unutma. Yok, yeniden başlayacağım. Abone olmayı, çintine basma ve like atmayı unutma.
şöyle göstereyim arkadaşlarımıza da.
Anne ama öpücük atacağım.
At bakalım hadi öpücüğünü. Lina sen de öpücük at. Görüşürüz arkadaşlar.